Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle sayıp dökmelerden yararlanma ne demektir bunun üzerinde duracağız. Birçok öğrencimiz soruların içerisinde seçeneklerde sayıp dökmelerden faydalanılmıştır ya da faydalanılmamıştır maddesini görüp ne demek istediğini anlamıyor. Çünkü bir başlık olarak çoğu yerde bu yok. Dolayısıyla biz bu ihtiyacı karşılamak için bu videoyu hazırlıyoruz. Biliyorsunuz anlam konularıyla ilgili temel kavramların serisine başlamıştım. Sessel yineleme nedir? Onun videosunu çekmiştim. Yineleme nedir? Onun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bu da üçüncü videom ama anlam konularıyla ilgili otuza yakın videom var kanalımda. Bunları izleyebilirsiniz. Paragraf, sözcük anlamı, cümle anlamı bunları izleyebilirsiniz. Bu arada kanalımızı yeni ziyaret eden arkadaşlarımız için söyleyeyim. Şu anda yeni bir kanal olmamıza rağmen yüz yetmiş civarında videomuz var. Türkçenin kurdu yazıp ihtiyacınız olan konuyu da önüne yazdığınızda bulamayacağınız hiçbir başlık yok arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. Sayıp dökmelerden yararlanma ne demektir? Hemen madde madde sıralayalım. Çok uzatmadım. üç maddede ele aldım bunu. Yazarın bir işin çeşitli hallerini, bir şeyin tüm parçalarını zihinde çarpıcı bir şekilde yer etmesi için art arda sıralayıp söylemesidir. Şimdi bunu örneklerde de göstereceğiz arkadaşlar. Sayıp dökmeler aracılığıyla temel duygu ya da düşünce daha etkili biçimde söylenmiş olur. Sıralanan durum ya da nesneler mutlaka bütünün parçalarını oluşturmalıdır. Yani arkadaşlar anlatılmak şey, istenen şeyi destekleyen örnekler, işte sıralamalar vesaire, bunların hepsini anlayabiliriz burada. Yalnız çok özür dileyerek söylüyorum. Sayıp dökme deyince bazı öğrencilerimiz gerçekten hocam sayıp sövme mi kastediliyor falan diye anlıyorlar. Hiç alakası yok arkadaşlar. O başka bir şey, bu başka bir şeydir. Devam edelim. Evet, örnek cümlelerimiz var. Lütfen dikkatle dinleyin. Çöplükler bir şehirdir ve çöplerin içinden bir şehrin bütün eşyası çıkabilir. Kol saatleri, masa saatleri, cep saatleri, hem de yepyeni. Kalemler, dolma kalemler, tükenmez kalemler, makaslar, iplik yumakları, makaralar, gözlükler, paralar. Bu neyi arkadaşlar bize destekledi burada sıralanan şeyler? Çöplükler bir şehir gibidir. Çöplerin içinden her şey çıkabilir dedi ve bunu desteklemek için çöpten çıkan şeyleri sıraladı. Yani sayıp döktü arkadaşlar. İkinci örneğimiz, tepeyi aştığınızda tertemiz havası, yemyeşil bitki örtüsü, altın renkli doğal kum plajları, pırıl pırıl denizi, tez canlı mert insanları ile Karadeniz karşılıyor sizi. Arkadaşlar Karadeniz'i anlatıyor adam metninde. Karadeniz'i anlatırken tertemiz hava, yemyeşil bitki, bitki örtüsü, altın renkli doğal kum plajları, pırıl pırıl bir deniz, tez canlı mert insanlar. Bakın Karadeniz'le ilgili özellikleri sayıp dökmüş oldu.
Peki diğer örneğimiz, çok sayıda örnek verdik, lütfen dinleyin. Bir mühendisi, bir şairi, bir doktoru, hatta ismini bile ömrümüzde işitmediğimiz herhangi bir mesleğe mensup birini hiç anlamadığınız bir işten dolayı beğenir gibi ol, olunuz derhal. Ahmet Haşim'e ait bir söz. Arkadaşlar orijinalliğini bozmak istemedim. O yüzden böyle yazdım. Şunun farkındayım. Onu ifade edeyim özellikle. Ama tırnak içinde alınan bir ifade olduğu için hiç değiştirmeden yazdım. Onu ifade edeyim. Arkadaşlar burada ne diyor? Beğenir gibi olacağımız insanlar kimmiş? Bir mühendis, bir şair, bir doktor, hatta ismini bile ömrümüzde işitmediğimiz herhangi bir mesleğe mensup biri. Arkadaşlar burada beğenir gibi olmamızı istediği kişileri sıralamıştır. Bir diğer örneğimiz, evin salonunda kanepe, köşe koltuk, tekli koltuk, televizyon, sehpa, televizyon ünitesi vardı. Evin salonunda var olan şeyleri bakın sayıp dökmüştür. Yani sıralamıştır burada. Peki diğer örneğimiz, kimseyi yaptığı iş nedeniyle küçümsemeyin, yok saymayın. Çünkü onların da sizin yaptığınız işe burun kıvırmaları olasıdır. Bir işçiyi, bir temizlikçiyi, bir öğretmeni, bir avukatı, hatta ismini ömrünüzde işitmediğiniz herhangi bir mensup, mesleğe mensup birini hiç anlamadığınız bir işten dolayı beğenmemezlik yapmayın. Beğenmemezlik yapmayacağımız kişileri peş peşe ve meslek gruplarını peş peşe sıralamıştır arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz, bu bölgede turistlerin gezeceği birçok alan var. Tarihi bölgeler, karstik şekilli asimetrik yapılar, butikler, kiliseler, camiler. Kastettiği bölge hangi bölge ise bilemiyoruz. Kastettiği bölgede turistlerin gezeceği birçok alan olduğunu söyledi ve sonrasında arkadaşlar bakın tarihi bölgeler, karstik şekilli asimetrik yapılar, butikler, kiliseler ve camiler diye bu düşüncesini destekleyen örnekleri bize tek tek sıraladı. Pekala, devamında burası sahip olduğu doğal güzellik, güzelliklerle mükemmel bir yerdir. Güneş gören pırıl pırıl doruklar, yamaçlar, kuytu vadiler. Arkadaşlar bir düşünce ortaya sürdü. Dedi ki kastettiği yer her neresiyse artık burası sahip olduğu doğal güzellikleriyle mükemmel bir yerdir dedi. Ve bununla alakalı kendi düşüncesine destek olacak şeyleri saydı. Güneş gören pırıl pırıl dorukları var, yamaçları var, kuytu vadileri var. Dolayısıyla yine düşüncesini destekleyecek şeyleri bize sayıp döktü.
Bir diğer örneğimiz, bu odada çok kıymetli parçalar vardı. Eski gazete koleksiyonları, cep saatleri, kılıçlar, düğmeler, eski radyolar, tablolar gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir odada çok kıymetli parçalar olduğunu söyledi ve bu kıymetli parçaları sayıp döktü. Eski gazete koleksiyonları var, cep saatleri var, kılıçlar var, düğmeler var, eski radyolar var ve tablolar var diye arkadaşlar sıraladı bu odadaki örnekleri. Peki arkadaşlar özellikle e, anlam konuları ile ilgili seçeneklerde geçen ama birçok kaynakta bulunmayan başlıklar var. Daha önce de söyledim. Yinelemelere başvurma nedir? Sessel yinelemelere başvurma nedir? Bunların videosunu çektim, izleyebilirsiniz. Sayıp dökmelere başvurma nedir arkadaşlar? Bunun videosunu çektim. Şimdi yayınlayacağım. Onu izleyebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar sayısal verilerden faydalanma vesaire aklınıza gelebilecek sorularda geçen seçeneklere konulmuş ama kitaplarda tam bir karşılığı, anlatımı, örneklendirilmesi bulunmayan başlıklarla ilgili videolar yayınlamaya devam edeceğim. Dil bilgisiyle ilgili bu zamana kadar anlatım bozukluğu dışında bütün videoları yayınladım. Yayınlama şeklimizde şu kanalımızda, onu da söyleyeyim. Bir konuyu tümüyle anlattığımız uzun bir video yayınlıyoruz. Sonra arkadaşlar o konuyu alt başlıklarına bölüyoruz. Mesela biz yazım kurallarını bütün olarak anlattık. Noktalama e, işaretleri videosunu bir bütün halinde yayınladık. Sonra yazım kurallarını on iki on üç başlığa bölerek alt başlıkları tek tek e, yayınladığımız kısa videolarımız var. Noktalama işaretlerinde mesela virgül, noktalı virgül, tırnak, tek tırnak, parantez, köşeli parantezi tek tek yayınladığımız videolarımız var. Bunun dışında ses bilgisini bütün olarak çektik. Sonrasında ses bilgisinin alt başlıklarını ayrı ayrı çektik. Cümle ögelerinde yine aynı şekilde ilerledik. Dolayısıyla arkadaşlar kanalımızda videoların konularını ister arkadaşlar uzun e, videolar şeklinde, isterseniz de alt başlıklara bölünmüş kısa videolar şeklinde bulabilirsiniz. Uygulama videolarımız, soru çözüm videolarımız da gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olun, yorum atmayı unutmayın. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Şimdiden çalışmalarınızda ve sınavınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.